Hürkuş uçağımızın macerası 2006 yılında başladı. Hürkuş aslında bir aile, bir uçak ailesi. Hürkuş A projemizle başladı. 2006 yılında sıfırdan her şeyini, aerodinamiğini, yapısını, sistemlerini kendimizin tasarladığı bir proje olarak yürürlüğe girdi. Hürkuş A projemizin özelliği analog kokpite sahip olması ve Avrupa Sivil Havacılık Otoritesi'nden, EASA'dan tip sertifikası almış olması. Bu önemli bir değer bizim için, Hürkuş ailesi için. Hürkuş B projemize ise 2013 yılında başladık. SSB ve Hava Kuvvetleri Komutanlığımızla yaptığımız sözleşmeyle beraber start vermiş olduk. Hürkuş B uçağımızın özelliği ise aviyonik olarak Hürkuş A'dan farklı olması. Glass cockpit bir kokpitimiz var ve tamamıyla yazılım üzerinde koşan, Aselsan'la beraber aviyonik mimarisini oluşturduğumuz bir uçağımız var. Burada toplamda 6 tane MFD dediğimiz akıllı ekranlarımız bulunmakta ve bütün uçakla ilgili bilgileri bu ekranlar üzerinden pilotlarımıza sağlamaktayız. Aviyonik mimarinin kalbinde de 2 tane merkezi komuta bilgisayarımız bulunmakta. Hürkuş ailemizin bir diğer üyesi ise hava yer entegrasyon uçağı olarak adlandırdığımız görev eğitimi uçağımız. Görev eğitimi uçağımızın ilk startına da yaklaşık 2 sene önce start vermiştik. Hatırlarsanız 2021 yılının Haziran ayında Anadolu Ankası'nda bir boy gösterdik. Tatbikata katıldık. Aslında o güzel bir ses getirdi. O tatbikatın bir uzantısı olarak İDEF'te de ihracat konusunda çalışmalarımız oldu ve ilk ihracatımızı da Nijer'e yapmış olduk. Şimdi bu hava yer entegrasyon uçağımızın amacı hava ve yer birliklerinin koordinasyonunun sağlanması. Bu uçağımızın esasında hedef kitlesi Konya'daki 3. filomuz, 135. filo. Burada görev yapmak üzere uçağımızı biz gerekli değişiklikleri yaparak modifiye ettik. Ağustos ayında Nijer'le bir temasımız olmuştu. Bunun neticesinde yaptığımız görüşmelerle Ekim ayında da Nijer kontratını imzalamış olduk ve 2 uçaklık bir sözleşmemiz oldu. Şimdi paralelde hem Nijer uçakları için hem de hava yer entegrasyon uçakları için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda önünde bulunduğumuz 2 tane uçağımız Konya'ya teslim etmeyi planladığımız 4 ve 6 kuyruk numaralı uçaklarımız. Bunlar hazır. Bakımcı ve pilot eğitimlerinin verilmesini bekliyoruz. Bunların akabinde de envantere girişleri sağlanacak. Çok güçlü bir motorumuz var. Turboprop sınıfında bir uçağımız. 1600 beygir güçlü bir motorumuz bulunmakta. Aviyonik mimarisi dediğim gibi çok özel. 1 milyon satırdan fazla kod kullanıldı Aselsan'la beraber çalışılarak. Bu bize tabii kendi yaptığımız aviyonik olması çok ciddi bir avantaj sağlıyor.
İstediğimiz gibi modifiye edebiliyoruz. Esnekliğimiz var. Muadillerinin hepsinin sivil havacılık EASA'dan sertifikası yok. Bu da bir artı özellik. Bu tip uçaklarda kullanılan her türlü son teknoloji ürünü kullanıyoruz. Örneğin fırlatma sandalyesi. Bir anormal durumda ya da bir emergency durumunda pilotlarımızın kendini kurtarabileceği üstün özellikli fırlatma sandalyelerimiz var. Tamamen bizim tasarımımız olduğu için Hürkuş'ta fiziki olarak yapılabilecek her şeyi yapma yeteneğine sahibiz. Bundan sonra potansiyel kullanıcılarımızın istekleri dahilinde istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Örneğin şu anda yürüttüğümüz bir harici yakıt tankı projemiz var. Menzilini daha da artırmak, neredeyse iki katına çıkartmak için harici yakıt tankı entegre etmeye çalışıyoruz. Envanterimizde bulunan her türlü mühimmatın entegrasyonu sağlanabilir. Bunlar üzerine de çalışıyoruz.
Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla ürettiği ilk eğitim uçağı olan Hürkuş yeni evine, Ateş Filo'ya ulaşmak için gün sayıyor.
Uçağımızın aslında üstün özelliklerinden bir tanesi de insan makine arayüzünün çok kullanışlı olması. Hacim olarak sınıfındaki diğer uçaklardan daha fazla bir kokpit hacmi sunuyor kullanıcımıza. Şimdi bak, bahsettiğim head-up display unit bu gördüğünüz cam ünite. Burada uçuş bilgilerini pilot çok rahat bir şekilde uçarken elde edebiliyor. Bahsettiğim gibi 3 tane akıllı display'imiz var, gösterge ekranlarımız var. Bu ekranlarda pek çok değişik bilgiyi sunabiliyoruz pilotumuza.
Yaklaşık olarak 3,5 saat havada kalma süresine sahip olan Hürkuş aynı zamanda 1200 kilometrede menzile sahip.